Arkadaşlar merhaba. Bugün size kendi dükkanımıza kurmuş olduğumuz pelet soba hakkında bilgi vereceğim. Ürünümüz emaye kaplı sacdan üretilmektedir. Sacın üzerinde emaye kaplama var. Alt tarafı yanma haznesi, üst tarafı pelet silosu. Şöyle baktığınız zaman ortalama on beş ile yirmi kilogram arasında pelet alıyor. Arkasına biz bir tane de kuzine, boru kuzine koyduk. Ee, içinde de şu anda patates pişiriyoruz. Şu anda olmak üzere. Ürünümüz şu şekilde. Televizyonunu açtığınızda buradan aşağıya yanma odasına, şu anda uyku modunda yanma odasına e, dökülüyor huniden. Sıcak olduğu için elle de tutamıyorum. Şu anda kapağını açtığımızda e, coşuyor, yanması hızlanıyor. Yavaş yavaş bu kapağı ne kadar kısarsak içerideki peletin yanma süresi o kadar uzuyor. Yani bu kişinin bulunduğu ortamdaki sıcaklığı arttırması azaltmasıyla alakalı. İstediği gibi buradan ayar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen kapağı açtığımızda alevlenme hızlı bir şekilde oluyor. Buradan da peleti şöyle döktüğümüzde tekrar kapattık. Yukarıdan pelet döküldü. Şöyle göstereyim. Gene sıcak olduğundan dolayı da çok fazla yaklaşamıyorum. Şu anda bu ayrıca kül haznesi, yani ortalama iki günden beri yakıyoruz. Yaklaşık yani üçte biri dolmuş kül haznesinin veya dörtte biri dolmuş. Büyük ihtimalle bir hafta boyunca yaktığımızda kül haznesi anca dolacaktır diye düşünüyorum. Ürün gayet güzel, kullanışlı. Ee, kapalı alanlarda, kış bahçelerinde kullanabileceğiniz bir ürün. Aynı zamanda e, boruya cimri takanlar da var. beş yollu cimri takanlar da var. E, onu da taktığınızda ekstra e, bir sıcaklık veriyor. Ve e, ısıdan olabildiğince fazla bir şekilde faydalanmış oluyorsunuz. Ürünü yakması çok basit. Tutuşturucu jelimiz var, çıra var. Çok hızlı bir şekilde yakabiliyorsunuz. Yani öyle kömür gibi değil. Yakması hızlı, e, tutuşması hızlı. Değil mi? Şu anda dükkanımız ortalama yüz metrekare civarında. E, klimayla ısıtamadığımız e, dükkanımızı bu sobayla çok rahat bir şekilde ısıtıyoruz. İsteyen, talep eden olursa bize numaralardan ulaşabilir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmazsanız ayrıca teşekkür etmiş oluruz. İyi günler.